Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Açıklama kısmında bulunan Twitter, Telegram ve Instagram kanallarımı takip etmenizde fayda var. Burada yapmış olduğum yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Evet, sabah yaptığımız analizde bugün için kritik bir bölge, kritik bir gün olduğundan bahsetmiştik. Özellikle yukarıda 63.700 seviyesi, 63.800 seviyesi geçilemediği sürece düşüşün devam edebileceğinden bahsetmiştik ve bugün baktığımız, şu an baktığımız durumda Bitcoin 61.447 seviyelerine kadar düşüş devam etti. Tabii ki bu bölgede özellikle burayı işaret etmiştik arkadaşlar. Sabah analizimizde 61.000, düzeltiyorum, 63.800 seviyelerinin geçilerek eğer ki buradaki yükselen takozun içerisine tekrar giriş yaparsa bu düşüşün fake bir düşüş olduğunu değerlendiririz ve yükselişin devam edebileceğinden bahsettik. Ama aynı zamanda şunu da söylemiştim. Ama yükselişlerin zayıf olduğundan bahsetmiştik ve dolayısıyla bu bölgede şu an için düşüş onayını aldı ve aşağı doğru devam ediyor düşüş. Peki düşüş nereye kadar devam edebilir? Hemen ona bakalım. Biliyorsunuz yükselen takozlar kırıldığı zaman takozun başladığı noktaya kadar devam eder arkadaşlar. Şu an için baktığımız zaman bu düşüşün 58.500 seviyelerine kadar devam etmesi beklenir. Dolayısıyla sizlere bahsettiğimiz gibi buradan gelen mavi hattımız, bakın şuradaki yükselen trend desteği ve aşağıdaki yatay destek, özellikle 60.000 ile 58.500 seviyesi arası, özellikle 58.500 seviyesi buradaki alt desteğin kırılmadığı sürece buradan dönmek isteyebilir geri. Fakat biliyorsunuz buradan bir yükselen takozun olduğunu söylemiştik ve buradaki kırılım devam ederse ve kapanışlar gelirse buradaki yükselen takozun başladığı nokta 54.800 seviyeleri, 55.000 seviyelerine kadar düşüşün gelmesi beklenir. Ve biz bu düşüşü şunlarla da açıklamıştık size. Daha önce buradan gelen yükseliş, daha sonra düzeltme ve Fibonacci 1.618 seviyesine kadar yükselişten sonra düzeltme yaklaşık, bakın bu seviyelerden hemen bakalım ne kadarlık bir düzeltme olmuş. Yaklaşık %27'lik bir düzeltme olmuş. Dolayısıyla bu seviyelerden de %27'lik bir düşüşün olma ihtimali olabileceğinden bahsettik. Ama tabii ki rakamlar büyüdüğü için burada %27 oluyorsa burada da %20'lere yakın bir düzeltmenin gelebileceğinden, 67.000 dolar seviyesinden gelebileceğinden bahsetmiştik ve düşüşün bir önceki tepe noktasına burada dokunmadığı, muhtemelen bu seviyede de dokunmayacağından bahsetmiştim. 53.000 dolar seviyesinin biraz üzerinde, yani buradaki 54.000 55.000 desteğine dokunduktan sonra Bitcoin'in tamamıyla tekrar yükselişe başlayacağından, bunun bir düzeltme olduğunu sizlere söylemiştik. Kısa vade pozisyonlarınızda mutlaka stop kullanmanızı Uzun vade ve orta vade pozisyonlarınızda herhangi bir sıkıntı olmayacağını bahsetmiştik. Şu an için görüntü bu şekilde arkadaşlar, düşüş onayını aldı. Buradaki önceliğimiz 60.000 ile 58.500 dolar seviyesindeki destek bölgesi. Bu destek bölgesinin kırılmasıyla beraber bu bir alt desteğimiz 55.000 dolar seviyesine kadar düşüşün devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde veya önümüzdeki günlerde, ama 58.500 desteği çalışır ise, burası güçlü alımlar gelirse o zaman durum farklı olur. MA Ribbon'a baktığımız zaman da bakın bu bölgeden daha önce dönüş yapmıştı. Şu an için de alt desteğe kadar gelmiş durumda arkadaşlar. Muhtemelen şu an için alıcılar çok güçlü değil. Tabii ki short işlem açanlar da çok fazla. 61.400 seviyesi şu an için takip edilecek son destek arkadaşlar. Burası kırılırsa bir sonraki hareketimiz burası olacaktır. Bunu unutmayalım. Eğer ki kırılırsa bu gece bu seviyeleri görmemiz beklenir arkadaşlar. Tabii ki markette şöyle bir durum var arkadaşlar. İnsanlar Bitcoin'lerini satmıyorlar. Yani tabii ki büyük yatırımcılar Bitcoin'lerini hala aşağı seviyelerden toplamaya başlıyorlar. Devam ediyorlar ama şu an markette biraz yani Bitcoin, tabii ki Bitcoin satanlar var. Bitcoin'den biraz markette altcoin'lere geçiş var. Özellikle Ethereum'un direnci kırması, Solana'da, Avax'ta bu tarz güçlü altcoin'lerde şu an için yükseliş devam ediyor. Dolayısıyla dominansta biraz geri çekilme var. Ama bu insanları, sizleri yanıltmasın arkadaşlar. Bitcoin'in özellikle 55.000 dolar seviyelerine geldiği zaman sert bir yükseliş başlayabilir. Onun için her zaman yapacağınız işlemlerde kısa vade işlemlerinize stoplu devam etmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle tabii ki bir altcoin rallisi Bitcoin tarihi zirvesini gördü. Ethereum tarihi zirvesini gördü. Birçok altcoin tarihi zirvesini gördü. Ama birçok altcoin şu an için herhangi, mesela XRP'yi düşünün, EOS'u düşünün. Yani birçok altcoin tarihi zirvelerinden çok çok uzaktalar. Dolayısıyla bir altcoin rallisi başlayacak arkadaşlar. Ciddi manada başlayacak. Ama bunun zamanı şu an kestirmemiz çok zor. Ama şu an değil arkadaşlar bence. Benim tahminim, çünkü bakın dominansa baktığımız zaman bu seviyeden yükselen bir trend vardı. Şu an için bu trend kırıldı ve burada da düşüş onayını aldı. Peki nereye kadar düşebilir? Dominans bence arkadaşlar 44-52 seviyelerine kadar geri çekilme görülebilir. Buradan Bollinger Bandını açtığımız zaman daha önce de bakın aynı benzer görüntüler olmuştu. Bunu anlatmıştık sizlere. Alt banttan dönmüştü. Fakat şu an için alt banttan dün dönmesi gerekiyordu. Burada 45-95 seviyesinde eğer dönmüş olsaydı bu seviyeden dönecekti. Fakat şu an için bu seviyeden dönmesi biraz zor ama buradaki alçalan trendi aşağı düzeltiyorum. Buradaki yeşille gösterdiğim yükselen trendi aşağı doğru kırdı. Eğer 4 saatlik kapanışını yapar ise yükselişi tekrar buradan yükseliş düşüş onayı alıp buraya kadar 44-52 seviyesine kadar devam edebilir. Daha önce bu durum aynı şekilde gerçekleşmiş. Bakın arkadaşlar bu bölgede Bir düzeltmeden sonra yükseliş, biraz geri çekilme. Bakın hemen hemen bu bölgede biraz geri çekilme olmuştu. Bu bölgede geri çekilme, bakın benzer geri çekilmeler olmuştu. Daha net şöyle anlatalım arkadaşlar. Hemen burayı kaldırıyorum. Bakın yükseliş, düzeltme, yükseliş, düzeltme, daha sonra yükseliş, düzeltme ve daha sonra buradaki yükseliş biraz daha fazla düzeltme. Bakın buradan sonra yükseliş, düzeltme, tekrar bir yükseliş. Buraya baktığınız zaman bakın yükseliş buraya kadar, düzeltme, küçük bir düzeltmeden sonra yükseliş ve ondan sonra nereye kadar gelmiş arkadaşlar? Bakın buraya kadar gelmiş. Buradan biraz tepki verdi. Kısmen buradan çok fazla tepki vermedi ve ondan sonra düşüş buraya kadar devam etmiş arkadaşlar. Dolayısıyla şu an düşüş buraya kadar devam etme ihtimali yüksek arkadaşlar. 44.52 seviyesinden dönüş muhtemelen Bitcoin bu seviyelere geldiği zaman, yani burada dominans düştü, Bitcoin'de muhtemelen 55.000 seviyelerine kadar düşüş gelebilir. Ve Bitcoin buradan arkadaşlar 55.000 dolar seviyesinden muhtemelen 86.000 dolar seviyelerine kadar güçlü bir yükseliş başlayacak ve sahne yine Bitcoin'in olacak bence. Dolayısıyla burada dominans ikinci rallisini yapacak arkadaşlar ve daha sonra nereye kadar? 48.94 seviyesine kadar. İşte o zamanki hareket bizim için önemli arkadaşlar. 48.94 seviyesinden geri sert bir düşüş, buradaki gibi sert bir düşüş mü olacak? İşte burası altcoin rallisi olabilir arkadaşlar. Veyahut da buradaki günlük grafikteki ikili dip formasyonu çalışacak. Bakın şu bölgedeki ikili dip formasyonu çalışacak. Çalıştıktan sonra 58'e yükseliş, daha sonra buradan bir yıkılış mı olacak? Onun için bence buradaki karar 48.94 seviyesindeki seviye bizim için önemli olacak arkadaşlar. Onun için şu an altcoin'lerde yükselişler var ama bu yükselişler tabii ki bir rally yükselişi değil arkadaşlar. Rally yükselişi olduğu zaman Solana gibi olması lazım. Veyahut da işte daha farklı 2017'yi hatırlayan arkadaşlar vardır. 3-4 haftada %300, %500'ler ekranda geziyordu. Onun için böyle bir yükseliş olması lazım rally olduğu zaman arkadaşlar. Dolayısıyla şu an için geri çekilmeler devam ediyor arkadaşlar. Bitcoin'in ben eğer 60.000 58.500 dolar seviyelerine kadar geri çekilmesini bekliyorum. Bu seviyenin kırılmasıyla 55.000 dolar seviyeleri önümüzdeki günlerde görülebilir. Onun için bu zamanda eğer ki bir coin'de olacaksanız, yani kısa vade coin'lerde olmamanızı tavsiye ederim. Ama illaki olacağım diyorsanız, al sat yapmak istiyorsanız stoplu bir şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şu an için söyleyeceklerim bunlar. Akşam yayınımızı tamamladık. Ve tabii ki buradan Twitter adresimizle ilgili bir sıkıntımız var arkadaşlar. Şu an için Twitter adresimiz askıya alındı. Onunla ilgili gerekli yazışmaları yaptık. Cevap bekliyoruz. Bakalım neler olacak. Eğer olumsuz bir cevap gelirse yeni bir tweet adresi kullanma açacağız arkadaşlar. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Size zaten duyuru yaparım arkadaşlar. Buradan tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.